Herkese merhabalar. Yüzünüzde gitmeyen zorlu kırışıklıklar, cilt lekeleri, cilt sarkmaları, ağız etrafında oluşan o çizgiler. Bunlar için iki malzemeli muhteşem bir tarif geliyor arkadaşlar. Öncelikle bir tane yumurtanın beyazına ihtiyacımız var. Yumurta beyazı cildi sıkılaştırır. Cildi bulunduğu yaştan çok daha genç görünmesini sağlıyor. Cilt kalitesini arttırıyor. Yüzünüzdeki o derin kırışıklıklarla mücadele etmede oldukça başarılı. Yalnız bu yumurta beyazıyla yapılan tarifi bu şekilde hazırlamanız gerekiyor. Bir iki püf noktası var. Öncelikle yumurta beyazını kuru ve steril bir kabın içerisine aktarıyoruz ve tamamen köpük kıvamı alana kadar iyice çırpıyoruz. Ben hatta şöyle çırpıcı kullandım. İyice çırpıyorum. Tamamıyla göz göz köpük köpük olacak. Bunu cildinize uyguladığınız zaman cilt tarafından emilimi çok daha güzel oluyor ve maskeden daha olumlu sonuç elde ediliyor. Yumurta maskelerini ben genellikle bu şekilde hazırlıyorum ve çünkü bunu bu şekilde cildime uyguladığımda istediğim olumlu sonucu elde ediyorum. Siz de bu şekilde hazırlarsanız gerçekten bu iki malzemeli tariften olumlu sonuç elde edeceksiniz arkadaşlar. Hiç üşenmeden bu şekilde bunu iyice bir çırpın. Çırpma işlemi tamamlandıktan sonra şöyle küçük bir test uyguluyoruz arkadaşlar. Hemen onu da sizlere göstereceğim. Bakın şimdi ben bunu çırptım ve tabağımı şöyle ters çeviriyorum ve içindeki yumurtanın beyazı kesinlikle akmayacak. Yere dökülmeyecek. Bu kıvam elde ettiyseniz işte sizin botoks etkili porselen cilt maskeniz hazır demektir. Bakın kaşıktan bile dökülmez. Bu şekilde yoğun bir kıvam elde edilecek. Şimdi bunu uygun bir kabın içerisine aktaracağız ve diğer taraftan cildimizdeki o lekeleri gidersin, cilt sarkmalarını toparlasın, cildimizi sıkılaştırsın, porselen bir görünüm kazandırsın, botoks etkisini daha da ortaya çıkartsın. Bunu istiyoruz. Bunun için ne yapacağız? Yine cildimiz için sayısız faydaları bulunan bir baharatımız var arkadaşlar. Bundan kullanacağız. Yalnız o baharatı biz uygun bir oranda kullanacağız. Ne çok az ne de çok fazla. Bakın çok güzel tam bir köpük kıvamı oldu. İşte bu kıvamı yakaladıysanız sizin gençlik iksiriniz hazır demektir.
Ve şimdi hemen baharatımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu baharat cilde sayısız faydaları bulunuyor. Bu iki malzemeli tarifle kırışıklık, leke, derin çizgiler, cilt üzerindeki lekeler ve güneş lekesi olabilir, doğum lekesi olabilir, ileri yaş lekesi olabilir. Bu gibi lekelerden de muzdaripseniz mutlaka maskeyi bu şekilde uygulamanız gerekli. Şöyle çay kaşığı ucu kadar yeterli olacak tarçın ekliyorum arkadaşlar. Tarçını ekleyin ve sonrasında güzelce bir bunu karıştırın. Bunu cildinize uygulamadan önce yüzünüzü güzelce bir temizleyin. İyice kurulayın ve daha sonrasında bu karışımı ellerinizle yüzünüze masaj yaparak uygulayın. Kesinlikle göz çevresine getirmeyin. İçerisinde tarçın olduğu için göz çevresine getirmemek gerekiyor. Bunu güzelce köpüğü söndürmeden nazikçe karıştırın ve masaj yapa yapa uygulayın. Boyun, dekolte, eller, alındaki kırışıklıklar, ağız etrafındaki o derin çizgiler, el üzerindeki kırışıklık, el üzerindeki lekeler ve hatta bu maskeyi uygularken mutlaka tırnaklarınıza da uygulayın. Şöyle tırnaklarınıza masaj yaparak sürün. Bir manikür etkisi olacaktır. Hem de tırnak kırılmalarının da önüne geçiyor. Besleyici etkisi bulunuyor. Evet, bakın gerçekten şahane bir maske oldu. Bunu cildinize uyguladıktan sonra sadece 5 dakika bekletmeniz yeterli olacak. 5 dakika sonra cildinizde önce ılık, ardından soğuk suyla güzelce bir durulayın. Daha sonrasında cildinize uygun olan bir nemlendiriciyi cildinize uygulayabilirsiniz. Bu maskeyi haftada bir kere uygulamanız yeterli olacaktır. Haftada bir kere uygulayın ve uygulama sonrası mutlaka cildinize nemlendirici sürün. Yumurta maskeleri hamile ve bebeğini emziren kişiler için uygun değildir. Lütfen onlar kullanmasınlar. Cildinizde açık yara varsa ve tarçına karşı hassasiyetiniz varsa yine bunu kullanmanızı önermiyorum. 20 dakika sonra, pardon 5 dakika bekletiyoruz. 5 dakika sonra cildime tekrar bir masaj uyguluyorum hafifçe. Daha sonrasında iyice yıkayıp kuruluyorum ve ardından cildimi nemlendiriyorum. Haftada bir kere ve geceleri uygulanıyor arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizler de uygular, beğenir ve memnun kalırsınız. Lütfen tarifimi çevrenizle paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.